Evet, bugün on altı Mayıs Çarşamba. Sınıf arkadaşım Elder'la pikniğe doğru gidiyoruz. Sınıfça düzenlemiş olduğumuz bu piknikte nereye gidiyoruz Elder?
Alarça.
Alarça'ya. Alarça'ya mı? Daha önce de gitmiştik oraya.
Da, da.
Hep aynı yere gidiyoruz bu arada ya.
Bilmiyorum.
Farklı bir yer olacak diye düşünmüştüm ama.
Belki değiştireceğiz bugün ta- şeyi, e, yeri.
Ee, evet. Sabah saat yedi buçuk olmasına rağmen güneş bayağı yukarıda. Bu bizim için erken bir saat. Şimdi o piknik bölgesine gideceğimiz yere gitmek için bizi götürecek aracın olduğu yere doğru gitmeye gidiyoruz.
Para vereceğim. Para gelmez.
Şimdi sizlere bu kadarlık güle güle diyoruz.
Güle güle diyoruz.
Biz eğlencenin keyfini çıkaracağız.
Görüşürüz. Devam edeceğiz.
Devamı, devamı gelecek, daha merak etmeyin.
Daha da devam edeceğiz.
Hadi. Evet, şimdi e, bizim diğer bir arkadaşımız daha geldi. Hocam merhaba.
Merhaba.
Biz nereye gidiyoruz?
Başkasına gidiyoruz.
Evet, Kaşkasu. Şu an dolmuşa bineceğimiz yere doğru gidiyoruz. Evet, buradan ikinci bir arkadaşımız daha geldi.
Bizler ошо баралдык. Э, биз Азия малга барып, мен Азия малга барып эртең менен туруп.
Чё ты?
Э, кеч айтып эле Азия мал деп.
Evet, diğer bir arkadaşımızı da bulduk burada. Evet, burası Müze. Büyük bir market. Merhaba, nasılsın?
Merhaba.
Şöyle.
Как доехала вообще? Короче, я целое утро делала. Я даже
Болду калкын түгөн кадыр.
Кашка сууга кеттикпи?
Ооба.
Не знаю, но я потом этот переверну.
Просто половину не видно.
Так, мен не кылайын?
Дайте что-нибудь.
Нет, А то на курдак вот это только останется.
Не-не-не, я половину выложу. Этот.
Эмне болуп кетти? Чачырап кетти.
Потому что, мне кажется, в дымдаме больше даамына эт барат. Ну, типа, эттин даамы чыксын, не так много нужно.
Да, дымдама чуть побольше пускай.
В основном там же овощи этот играют роль.
Даже я под дождь попала.
Я тоже, пипец, под град.
Смотри, а. И я, и я еще, знаешь, это где Аккеме почти что было, и учитель по английскому же был же, такой старый турок.
И так много мяса.
Нормально.
Ну, ну. С ним, короче, шла, у него
Да, сонун бүйдү.
Я ошондо Самара сен жасап атасың?
Да.
Тетип барып жок.
Нет, вроде. Хотя...
Как думаешь?
Нет, мне кажется, нормально. У него все равно еще соус должен быть. Говорю.
Тарелка бар эле го, ребята. Тарелка же еще одна.
Жамал кофтаң кирбейт азыр.
Hadi görüşürüz hepiniz.